Çok kötü ya. Bu ne? Wet n Wild çok güzel bir seri çıkarmış. Ay, yiyeceğim. <laughs> Şu güzel far paletinden başlamak istiyorum. Şöyle göstereyim. Şu renk, en açık rengi alalım. Bir gözümüze baz yapalım. Ne dersiniz? Tozutuyor. Hmm, pigment fena değil. Mavi renkler de bana hiç yakışmaz bu arada. Neyse bir şeyler yaparız. Fena değil. Şimdi bir geçiş rengi daha istiyor. Bunu alıyorum. Böyle. Hmm, çok iddialı oldu. Yani ben bununla nereye gideceğim bilmiyorum ki. Bir kullanışlı bir renk koysaydınız. Gözümün üstüne alalım. Oo, bir dakika. İddialı. İşin rengi değişti arkadaşlar. Bu çok iddialı. <laughs> Pavyona gideceğim. Sen ne yaptın ya? Şimdi... Ay ne yapsak ya? Üf, sürecek başka bir şey kalmamış gibi hissediyorum. Şu pembeyi sürelim mi ya? Allah bilir ne çıkacak ortaya ama. Yani ne yapıyorum ben de şu an bilmiyorum. Ama yapalım ya, ne olacak? Şöyle üstüne geçelim ya. Aa çok güzel. Bir dakika, ne kadar güzelmiş. Güzel ama çok parçalanıyor ya. Simgenin üzerine sürdüğüm için mi acaba? Şununla bir eyeliner efekti vereceğim. Bir dakika. İkisini aynı anda yapamam. Bilemedim ya. Hiçbir şey benzemedi bu makyaj. Ne yapıyorum ya? Şunu biraz. Çok korkunç oldum. Ay Allah affetsin. Kirpiklerim kururken şunu deneyelim. Lip balm'ı. Şu şekilde. Yapısı güzel ama dudaklarım çok morarmış gibi duruyor. O yüzden bunu bir daha kullanmam. Şunu bir denemek istiyorum. Bak bu çok güzelmiş. Bir de şunu deneyelim istiyorum. Altın yansımalı. Güzel. Çok beğendim. Böyle çıkarıyorum. Hemen sürüyorum. Abi niye böyle bir seri çıkarırsın ya? Çok kötü oldu. Bu ne? Ya şu an şu makyajı çıkarmak için sabırsızlıkla bekliyorum. Çok ümitliyim. İnşallah güzel çıkar gerçekten. Bol sürmek istedim. Üf, makyajım bok gibi oldu. Çok kötü. Kendime baktıkça Allah yani. Ve sadece şu dudak yağını çok sevdim. Onun dışındakilerin hiçbirini sevemedim arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz mutsuzluğumu. Beni izlediğiniz için de teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşürüz.